Dinimize uygun okunan ezana karşı tazim ve hürmette bulun. Ezan yeryüzünde söylenen sözlerin en doğrusudur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha 57 senesinde Medine'de 65 yaşında vefat etti. Her zaman ezanı dinlerdi. Sordular: Ey müminlerin anası, niçin ezan okunurken işini terk ediyorsun? Ben Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işittim. Ezan okunurken iş işlemek dinde noksanlıktır buyurdu. Onun için ezan okunurken işimi terk ederim dedi. Ebu Hafs Haddad rahimehullahü teala 264'te Nişapur'da vefat etti. Demircilik yapardı. Her ne zaman ezanı işitse, çekici yukarı kaldırmışsa aşağı indirmez, eğer çekiç aşağıdaysa yukarı kaldırmazdı. Bir kişiyle konuşuyor idiyse hemen sözünü keser, ezanı dinlerdi. Nihayet bu zat merhum oldu. Dostları cenazesini götürürlerken müezzin minareden Allahu ekber diyerek ezan okumaya başladı. Cenazeyi götürenlerin ayakları yürüyemez oldu. Cehd ve gayretlerine rağmen cenazeyi götürmek mümkün olmadı. Nihayet ezan bittikten sonra cenazeyi götürmek mümkün oldu. Ezan-ı Muhammediye tazim ve hürmet edenler ve onun harflerini, kelimelerini değiştirmeden, bozmadan ve teganni etmeden minareye çıkıp sünnete uygun okuyanlar yüksek derecelere vasıl olacaklardır.
Ey Kerim
Bir hadis-i şerifte her kim ezan-ı Muhammedi sesini işittiği zaman müezzinle beraber hafifçe okusa her harfine 1000 sevap verilir, 1000 günahı affolur buyuruldu. Ezan-ı Muhammedi yani sünnete uygun okunan ezan büyük bir nimettir. Tazim edilmesi lazım gelen büyük lütfu ilahidir.
Allah illallah.